Herkese merhabalar kıymetli dostlar. üç Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibariyle tüm enflasyon rakamları açıkladı. Hem ENAG açıkladı, hem TÜİK açıkladı, hem İTO açıkladı. İTO iki gün önce Haziran ayı aylık enflasyonunu yüzde bir nokta yetmiş yedi, yıllıkta ise yüzde kırk dört nokta otuz sekiz olarak açıkladı. ENAG ise bugün saat dokuzda aylık enflasyonunu yüzde üç nokta sıfır beş, yıllıkta ise yüzde altmış sekiz nokta altmış sekiz olarak açıkladı. TÜİK ise Haziran ayı enflasyonunu aylıkta yüzde bir nokta otuz yedi, yıllıkta ise yüzde otuz beş nokta sıfır beş. Tüm memur ve memur emeklileri zaten bu TÜİK'in vereceği rakamlar üzerindeydi gözü. Ee, genel olarak baktığımız zaman zaten e, ENAG'ın üzerinde bir rakam hiçbir zaman çıkmıyordu. İTO'dan da e, yarım puan aşağı çıkıyordu. Yine de e, aynen şaşırtmadı ve yine e, İTO'dan yarım puanlık bir e, alt rakamla beraber yüzde bir nokta otuz yedilik bir rakam ortaya çıktı. Böylelikle e, memur ve memur emeklilerinin alacağı zam oranları da belli oldu. Şimdi toplu sözleşme oranına baktığımız zaman Ocak ayında yüzde altı, Temmuz ayında ise yüzde beşlik bir toplu sözleşme zammı vardı. Bunların e, hesaplama formülü var. Benim diğer videolarımda e, enflasyon farkı nasıl hesaplanıyor oradan görebilirsiniz. Kendiniz de ilerleyen aylarda e, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarının enflasyon rakamlarını hesaplayabilirsiniz. Burada Ocak ayında yüzde beş nokta sıfır üç, Şubat'ta iki nokta yirmi yedi, Mart'ta iki nokta kırk altı, Nisan'da üç nokta üç, Mayıs'ta bir elli üç, Haziran'da ise bir nokta otuz yedi çıkarak altı aylık enflasyon rakamı e, hesaplama yöntemiyle az önce hesapladım ve tüm memur ve memur emeklileri yüzde on beş nokta elli yedi oranında zam alacaklar. Şimdi bu zamlarını nasıl hesaplayacaklar? Ocak ayında almış oldukları maaşı brütünün üzerinden bu rakamı çarparak e, Temmuz ayında alacağınız zammı göreceksiniz. Memurlar on beş günlük farkla beraber alacaklar. Memur emeklileri ise ay sonunda e, normal e, yüzde on beş nokta elli yedilik zammını alacaklar. Dediğim gibi beklenen rakamlar buydu. Önümüzdeki aylarda yine enflasyon rakamlarını hep birlikte takip edeceğiz. E, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.